Bana yirmi beş kuruştan kanunen poşetimi vereceksiniz. Siz bana bunu iki liradan doğayı düşünüyoruz diyerekten kanunen de poşet isteme hakkınız yok diyemezsiniz. Tamam mı? Ben yirmi beş kuruştan devletin bana tanımış olduğu poşet hakkımı istiyorum. Bitti. Verin bana.
Haklısınız ama poşet satıcı.
Bana iki liradan bunu satamazsınız. Bizim politikamız bu yönde, vermiyoruz diyemezsiniz. Buna da kanunen hakkınız yok diyemezsiniz. Kanun koyucu musunuz?
Tabii beyefendi, tüketici haklarına şikayet edebilirsiniz.
Tamam, bitti. Tamam, getirin poşetimi.
Her türlü hakkınız mevcut.
Getirin poşetimi. Arayın nereye arıyorsanız. Bir de bana kanundan bahsediyor. Salak yok sizin karşınızda. Yani burada aptal cahil bir adam mı var?
Beyefendi, kimse sizi aptal yerine koymuyor ki. Şu an konuyu bu noktaya getiren sizsiniz.
Tamam, benim poşetimi verin. File market bunu iki liradan alacaksınız diyor. Kaldırmışlar yirmi beş kuruştan devletin bana kanunen hak tanıdığı poşeti kaldırmış iki liradan. Ben doğayı düşünüyorum. Bunu iki liradan al diyor bana.
Beyefendi, al diye bir şey demiyoruz.
Ben de almıyorum. Al demiyorum. Ahı Mesut File Şubesi.
Yanlış izah yapıyorsunuz.
Buyurun. Heh.
Yanlış izah yapıyorsunuz.
Öyle mi?
Evet.
Peki ne izah edin bir daha.
İzah edeyim.
Heh.
İsterseniz poşet isterseniz.